Devrileceğini nasıl anladınız?
Devrileceğini senin duruşundan anladık.
Aa, çok tehlikeli. Pis, benden kaçtı. <laughs> Benden gitti.
Niye düzgün koymuyorsun?
Dur, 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 dur. Dur, dur o zaman dur. Al, düzelttim ha. Benden gitti. Eyvah. Onu alırsam ben kesin deviririm. Gitti, gitti.
<laughs> Hadi bakalım. Buyurun.
Şunu almalıyım.
Al hangisini alırsın? Bırak, düşerse düşer, elle tutma. Düşmesine gelme.
Hayır. Tutmamışım değil mi Can?
Tuttun.
Hayır yok, bunu hiç dokundurmadım vallahi. Geç. Bende bitti. Hele dur dur dur. Nesine?
Hı? Nesini istersen.
Uş.
Çok kolay. Çok kolay.
Ay bir şey mi yanıyor?
Gel düşüşünü izle. Nereye gidiyorsun?
Uy. Abo.
Dur. Daha bunu koymak var. Belki düşer.
Düşmez.
Hadi bakalım.
Ben benimkini buldum. İnşallah buldum dedim de. Ha. Aa! Ay. Ya aslında düşmezdi o, biliyor musun? İyiydi. Ay, hoş.
Nasıl yorulduk?